Selamlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz Modsuz Survival'ımıza. Gençler en son burada kalmıştık ve şurayı şöyle yapayım. Aa, en son işte diamond falan arıyorduk. Bulabilirsek tabi. Bulamasak da canımız sağ olsun, ne yapalım. Şimdi burada kızıl taşlar vesaire falan kalmıştı geçen bölümde. Onları bir alalım. Abi şurayı da bir şöyle yaparsam ben çok tatlı olacak. Tamamdır. İşte creeper mı gördüm? Zombi. Zompik abi. Gel bakalım buraya. Gelemiyor musun sen oradan? Seni manyak seni. Buradan geçebiliyorsun oğlum. <laughs> Ee, en son ben burada şey bulmuştum. Onu hatırladım. O Allah belanı vermesin. Ha hayır. Hayır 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 hayır. Hayır abi hayır abi hayır. Git lan buradan. Abi nasıl bir girişti bu ya? Gözünü seveyim ya. Teşekkürler kedi. Abi yukarıdan şey düşüyor. Gözünü seveyim. Oo, bizim yukarıdaki mineshaft orada. Bir dur lan, bir dur ya. Bir durun abi ya. Her yerden arkadaş. Oğlum sen nereden? Aa, köylü zombi. Gel lan buraya. Bunu buraya sıkıştırabilirsek güzel olur. Dur bakayım. Bana bir... Allah! Kazmam kırıldı. Git git git. Öldürecek bu beni ha. Abi bu beni öldürecek. Ben bunu öldürürüm abi. Ay canım çok az, canım çok az. Sıkıştırayım dedim, olmadı ya. Oğlum bu nasıl bir oyun girişiydi, çok kötü. Vallahi ölürsek var ya. Bitti yani. Ee, kömür kömür kömür. Yok. Tahta at. Yapacak bir şey yok, kömür yok. Kazma yapmamız lazım. Abi buralar ne böyle ya? Şuraları şöyle bir obsidyen yapalım. Öleceğiz yoksa biz buralarda. Tamam. Pişti mi? dört. Ee, tamam. Yeter. Aa, bunu kıramayacağım. Bir saniye. Şöyle yaparım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Güzel. Şimdiki devam edelim. Abi çok sıkıntı şu mağara olayları ya. Yani gördüğünüz gibi üstten zombiler düşüyor abi. Bayağı sıkıntı yani. Lan yemek yiyecektim. Şey koydum oraya. Neyse önemli değil. Şurayı şöyle bir La oğlum şu suyu al. Tamam. Demirleri alalım. Tamamdır. Şöyle yapalım. Bak yine geliyor. Ya bir git gözünü seveyim ya. Nereden geliyorsunuz abi? Kafayı yiyeceğim ya. Yukarılar gerçi full şey de. Ay bakalım bakalım bakalım. Şuradan şöyle gitmişiz. Şurada demir kalmış. Burada ben üç tane elmas bulmuştum. Geçen bölümlerde. Hatırlarsanız. Onunla kazma yapmıştık. Fakat kazmamız da evde kaldı abi. Buralar ne? Lapis lazuli abimizden alalım biraz. Lazuli abimiz. Tamam. Burada altın var. Toplayalım. Bir creeper düşmedi yalnız üstümüze. Bir de o olursa zaten öldük abi. Kurtuluşumuz yok yani. Aa, şöyle bir gideceğim ama çok korkuyorum. <laughs> Kömür. Dur, kömür almam lazım abi. Şöyle bir kır. Lan yarasa defol git önümden, gerizekalı mısın nesin ya? Gelmiş önüme arkadaş. Oğlum bir defol git lan. Şunları bir kaz abi ha. Kır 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 kır. Topla abicim, topla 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 topla. Oha ne oluyor lan? Su kaldırma kuvvetiyle beraber. Tamam abi sal beni bir su. Ha, bir git. Niye drop giriyor abi şu oyuna var ya, çıldıracağım ya. Kafayı yiyeceğim ya. Üstümüze bir de lav akmadı. O da akarsa tam olur. Aşağılarda geziyoruz lav seviyesinden çünkü. Ama kömürleri de almak zorundayım abi. Bir şeyim kalmadı. Yakacak madde. Lan oraya değil şuraya at. Heh. Oo, katman kayısına kadar indik abi. Katman kayısını da görmedik demeyiz. Burada. Ha, şuradan şöyle yaptık ve artık çıkabiliriz. Sal beni bir. Sal beni. Heh. Şimdi ben yukarı çıkmam lazım. Buradan çıkarım diye tahmin ediyorum ama. Çıkar mısın tatlı şey? Çık abi, çık çık çık.
Şöyle. Havada kalan bloklar falan. Şöyle yap. Bir tane ok yersek öldük. Şöyle. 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 Abi çok sıkıntı yerler. Heh. Şuraya bir git. Kendimize güven alalım abi. Evet, burada bir sandık bulduk. Creeper abimiz geliyor. Zombi de geliyor oradan. Şerefsiz zombi. İlk önce Creeper, sonra sen zombi. Tamam. Güzel. Şimdi şunu bir alalım. İçinden bir sürü bir şey çıktı tabi. Şunu almaya gerek yok. Andezite gerek yok. Onlar bir kalsın. Rayı alabiliriz. Neyse geldi. Ama birazcık daha dolanalım bakalım. Riskli işler ama yapacak da pek bir şey yok. Bu ne abi? Bir sürü şey geliyor. Heh. Yorum yapıyorsunuz. Allah. Yorum yapıyorsun. Allah dur lan. Yorum yapıyorsunuz. Onun bildirimi geliyor abi. Konuşamadım ya. Tamam. Burası yine Raven'a çıktı. Abi şunların Raven'a çıkma olayları var ya, beni bitiriyor ya. Hiç sevmiyorum Raven'ları. Tam güzel maden falan çıkıyor ama ölme riski de çok yüksek. Hardcore'da hele bayağı sıkıntı. Ha, bu yere geldik yine. Döndük dolaştık yine aynı yere geldik abi. <clears throat> Evet, demirleri yine toplayalım abi. Bir sürü demir var. Daha bıraktığımız da oldu da. Neyse artık. Yavaş yavaş toplarız yani. Tamam. Şuradan çıkmışız. Bunun üst katı var bir de. İlerlerde bir yerler var. Benim şeyim nerede? Aa, almamışım yanıma. Şöyle aradan geçtim. Tamam. Bir yerden ok geldi. Şöyle yapalım. Şuradan birazcık. Dur bakayım, benim kömürüm vardı değil mi? Ee, yap abi hepsini. Yap yap. Tamam, aa, o kadar yapabildi. Toprağa at. Gerisini de yap. Okey. Okey. Tamam. Şunları birazcık daha kazalım. otuz seviye olmamıza da az kaldı. Olursak güzel olacak. Şimdi abi. Şöyle. Güzel. Bu tarafta şey sesi geliyor. Ne denir?
Ömürcek abiden ses geliyor. Şöyle bir kazıyım mı? Ya altımızda ya da buralarda bir yerlerde ama. Hmm, yok bulamadım. Neyse devam edelim. Her yer demir var abi. Görüyorum da hepsini al almak için de sıkıntı yani. Aa, buralarda bir şey yok. Buralarda bir şey yok. Sağları solları kontrol edelim. Şurada bir yer var. Burası da boşa çıktı. Sen bir şöyle gel abi. Tamam. Bir yemek gömelim. Hmm. Buradan bu tarafa giden bir yol var. Bu tarafta giden var, vardı değil mi? Evet. Hatta bu tarafa da giden bir yol var. Her yere bir yol var abi. Her son bir başlangıçtır. Hadi devam edelim. <laughs> Kafayı yedik iyice. Demirleri alamıyor muyum? Bir saniye. Granitleri atarız abi. Demirler daha önemli çünkü. Oba. Güzel. Aslında şey bulmak istiyorum ama. Ya. Kitap falan çıkar diye. Gel gel gel, parti yapıyoruz sanki, gel. Sen de gel. Orada da şey var. Evet bulduk bir tane. Selam kanki. Selam. Tamam. Şuraları şöyle bir aydınlattık. Şöyle aydınlat. Her yer bir yere gidiyor abi. Bu nedir ya? Bir salın lan bizi. Tamam, şimdi oradakini alabiliriz. Oo, yukarıdan biz creeper düştüm abi. Sıçtık. Ah, bu ne? Altın ve name tag çıktı. Abi şeyleri almayacağım ya. Bunları almayacağım yani, rayları. Buna da gerek yok. Name tag güzel oldu. Bir de şeyi alabilirim. Minecart'ı. Aynen. Tamam. Aslında bir çıksak yukarı güzel olacak. Ama ve lakin ki çıkmak için de bir yukarı doğru çıkmamız, gitmemiz gerekecek. Orası niye karanlık lan öyle? Çünkü o tarafa gitmemişiz. Oho. Oğlum bu bayağı büyükmüş burası ya. Baksana buraya geliyoruz, başka yer çıkıyor abi. Şunları bir toplayalım.
Artık taşları bile alamıyorum. Bakayım. Atabileceğim flintleri at abi. Flint buluruz. Var zaten evde. Şöyle burayı bir bitirdik. Şuradan bir çıkalım. Devam et. Lan takılma manyak şey. Tamam, buraya bakmışız. Aha. Bir tane daha bulduk ama şu lavı kapatmam lazım önce. Hayır. Crafting table'ı kapattım lavı. Dur lan sakın. Git lav artık. Git lav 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 lav. Git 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 git. Tamamdır. Ne çıktı? Tamam, başka bir şey yok. Zaten alabildiklerimizi alıyoruz zaten. Bir tanesini ver ona. Fazlalık olmasın. Tamam, buraya kadar geldik. Burada da bir şey yok. Devam edelim. Karanlık odalara girmeye devam ediyoruz. Evet, burası bir mağara. Burası yukarı doğru çıkıyor. Bakalım çıkabilirsek artık bir yukarı çıkalım. Şöyle bence çıkarız ya. <clears throat> Bir elime benim şeyi ver. Şunları atabilirim. İki tane torch önemli değil. Dur bir dakika, yemek yiyeyim. Ye lan. Heh, yedi. Böyle kıra kıra çıkacağız. Kaçıncı kattayız? kırk dokuz. Fena değil. Yalnız diamond bulamadık. Sıkıntı değil abi. Burası gün yüzüne mi çıkıyor diyecektim. Sanırım çıkmıyor. Şöyle diyoritleri falan koyalım. Ha, çıkıyor. Güzel. Elinde taşla gezen bir zombi. Eli silinmez. Oğlum bunların elinde niye kılıçlar bir şeyler var ya? Abi kaç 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 kaç. Gece olmuş. Bayağı sıkıntı yani. Oo, bizim şeker kamışlar da büyümüş. Güzel. Geçen bölüm ekmiştik. Salın abi beni. Sal sal sal. Drop girme. Allah belanı vermesin. Drop girme. Uyu. Heh, tamam uyudum. Sıkıntı yok. Şimdi şu elimdekileri sal abi. Ee, ne varsa bir doldur. Doldur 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 doldur. Geri kalanı da şuraya attım. Tamam, bunları öldüreceğim. İçinden kemikler falan çıkıyor. Bakayım başka var mı etrafta? Hmm. Tamam. Şurada gördük bir tane. Dur lan bir. Tamamdır. Köpekleri falan evcilleştirsek aslında güzel olabilir ama orası da uzak kaldı ya.
Niye kırdığımı şey yaptığımı tekrar kırıyorum onu anlamış değilim. Tamam, güzel. Daha büyüyecek bunlar. Buralarda bir sürü daha vardı. Öldü mü onlar? Ya da uzaklaşınca silinmiş olabilirler. Yok, tamam, burada bir tane gördüm. Hemen vurdu bana. Benim üstümdekiler ooo, biraz sıkıntıya girmeye başlamış bizim demir kıyafetler, zırhlar. Bakalım başka göremedim. üç tane kemiğimiz var. Evde de vardır zaten. Burası şey, madene girdiğimiz yer abi. Çıkalım şuradan şöyle. Evet, neler almışız bir bakalım. Evde kontrol edelim. Artık bu sandıkları da düzenleme vaktimiz geldi aslında. Gel bakayım sen. Dışarı gel. Gel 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 gel. Şurada otur. Bizim diğer kedi nerede abi? Biri ölmüştü zaten. Aga be. Biri öldü. Diğer kedi nerede acaba? Ama şöyle bir doğrulacağım. Belim ağrıdı. Ay. Evet, bayağı bir sürü bir şey bulmuşuz. Yatak matak bir şeyler de var. Bunları geçen şeyden toplamıştık. Öyle hatırlıyorum. Abi bir şeyimiz var be. Harita açmamız. Oo, güzel. Görüyor musunuz mu gençler? Bir de bu tarafa doğru gidip açabiliriz de. Gerek yok. Bunu büyütüp büyütürüz. Haritacı masasında falan büyüyor bu. Boş map dursun, belki işimize yarar bu. Şimdik. Sandık vardı burada bir yerde. Bir saniye. Heh. Öyle değil. Öyle değil. Öyle değil. Tamam. Burası bayağı dar oldu ama. Şimdi madenleri bana bir ver bakayım. Bakayım başka maden. Şunu bir ver. Şunları ver. Maden, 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 maden. Hmm, başka göremedim burada. Bir de aşağıya bakalım. Ee, bunlar, şunlar, şunlar. Bakalım başka. Şunu da ver, şunu da ver. Bakayım başka bulamadım. Şimdi madenleri şuraya atalım gençler. Şöyle. Şunları hatta pişirelim, öyle atalım.
Sen bir piş dayı. Bir sürü demirimiz oldu abi. Şunlar da şurada pişsin. Bunun kırk beş tane var. Bunda yirmi altı tane var. Bunda altmış tane var. Şunları şuraya atalım. Tamam. Siz şöyle. Siz şöyle. Bunlara ihtiyacımız olur. Furnace'lar da şimdilik böyle durabilir. Ee, şunu da şöyle atacağım. Bu baya biraz sıkıntı. <laughs> Kemikler bilmem neler. Şunu bana ver. Şunu ver. Şunu ver. Torçu ver. Aa bak burada da altınlarımız vesaire var. Bunları da alalım. Görünmüyor abi, böyle kör oluyorsun ya. <sighs> Bir tane daha buldum. Hmm, başka bulamadım. Ha, son olarak da şunu alayım. Şunları nerede o? Şunu da atayım. Şuraya bir tane şey, şey dikelim. Ağaç dikelim. Bunu büyütelim artık. İhtiyacımız olur. Evet, bu videomuzda sonuna gelelim gençler burada. Ee, görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın ve yine kaldığımız yerden devam edeceğiz tabii ki. Bay bay.